Sevgili İstanbullular, sonbaharın gelişi ve okulların açılmasıyla birlikte aile bütçelerinin zorlandığı günler yaşıyoruz. Bu sıkışık dönemde İstanbulkart sahiplerinin nefes almalarını sağlayacak bir işbirliği geliştirdik. İştirak şirketimiz Belbim'in Denizbank'la yaptığı anlaşmayla 600 ya da 1200 lira avans kullanabileceğiniz ve kullandığınız miktarı herhangi bir faiz ya da masraf olmaksızın 100 liralık aylık taksitlerle geri ödeyebileceğiniz bir sistem geliştirdik. Destek Avans adını verdiğimiz bu uygulamayla alacağınız avans İstanbul kartınıza yatacak ve ulaşım başta olmak üzere İstanbul Kart'ın geçtiği her yerde ve halk bakkallarda kullanabileceksiniz. İstanbul'da ihtiyaç sahipleri bir parça rahat nefes alsın. Hiç kimse ekonomik zorluklar karşısında kendini çaresiz hissetmesin. Özlemimiz bu, gayretimiz bunun için.